Kazanırsın. Çift tıklayın chat, çift tıklayın.
Ama seninkileri sonra vuruyor. Bundan sonra bir sonra vursun. Kabul etme.
Niye bir daha? Hakan abi kendisi istedi ya.
Allah sonra sonunda vururlarsa kabul etme.
Tamam Hakan abi. Çift tıklasan yeter ha arkadaşlar. Şu an şeye gerek yok. İstiyorum. Teşekkür ederim. Hakan abi çok istiyorum. Bir şey diyeyim mi? Ben PK atacak kimseyi bulamıyorum. Hakan abi.
Tam sonunda vururlarsa karışmam bak.
Tamam Hakan abi.
Kabul etme.
Tamam Hakan abi.
2 dakikanın içinde vursunlar vuracaklarsa.
Tamam Hakan abi. Çift tıklayın chat. Yusuf teşekkür ederim. Tüm teşekkür ederim. Nazar değmesin. Takip etmeyenler takip etsin arkadaşlar. Çift tıklayın arkadaşlar. Çift tıklayın chat. Chat bas bas bas. Ha, hız görevi çok iyi. Hız görevi bir şey değil mi? Çok iyi. Onu videodaki bir daha. Diye bağırdım. Onluk bir hediye. 10 kişiden. Oha. Arkadaşlar 10
Arkadaşlar 10 kişiden bir TikTok alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 kişi. Oha. İlk kez bakıyorum. Tony Montana teşekkür ederim. 9 kişi. Yaz teşekkür ederim. Saymadı.
Hadi arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Ender. Teşekkür saydı. Arkadaşlar basın. Biz açamayız lan. 10 kişi ne? Suyum teşekkür ederim. Aa 5 olduk. 5 hadi.
Bizim gibi ter çok oldu.
Siz açtınız mı Hakan abi?
Bitti bizimki.
Maşallah maşallah. Abi bizim eldivenimiz var.
Arkadaşlar ne atarsanız 3 katı bak.
Oha 3 katı. Ferdi teşekkür ederim.